Merhaba arkadaşlar. Bugün 8. sınıf çarpanlar katlar konusuyla alakalı MEB'in yayınlamış olduğu kazanım testlerini çözmeye başlayacağız. Birinci sorumuzla başlayalım. Ahmet ile Deniz aralarında sırayla birer tane pozitif tam sayı söyledikleri bir sayı oyunu oynuyorlar. Oyuncunun söylediği sayı kadar puan kendisine, söylediği sayının kendisi hariç pozitif tam sayı bölenlerinin toplamı kadar puan rakibine yazılıyor. Toplam puanı fazla olan oyuncu oyunu kazanıyor. Şimdi bize burada bir tane örnek verilmiş. Bu örneği bir inceleyelim. Şimdi Ahmet 10 sayısını söylemiş. O zaman Ahmet 10 sayısını söylediğine göre kendi hanesine 10 puan yazdırdı. Peki rakibi kaç puan aldı? 10'un pozitif çarpanları ama kendisi hariç. Peki 10'un çarpanlarını bir bulalım. Nedir? 1 çarpı 10, 2 çarpı 5, başka da çarpan yok. Kendisi hariç dediğine göre kendisini almayacağız. 1, 2, 5 toplamı kadar puanı rakibine yani Deniz'e yazdırdı. Deniz 12 sayısını söylemiş. Peki Deniz kendisine 12 puanı yazdırdı. Rakibine de 12'nin pozitif tam bölenleri kendisi hariç bunu rakibine yazdıracak. Peki 12'nin çarpanlarına baktığımızda 1 çarpı 12, 2 çarpı 6, 3 çarpı 4. Kendisi hariç dediğine göre geriye kalanlar 1, 2, 3, 4 ve 6. Toplam 16. Şimdi oyun bitti. Peki Ahmet'in aldığı toplam puan 16 artı 10'dan Ahmet 26 puan aldı. Deniz 8 artı 12'den 20 puan aldı. Fazla puan olan kazanacağına göre örnekte Ahmet oyunu kazandı. Peki şimdi sorumuza gelelim. Buna göre Ahmet 14 sayısını söylediği oyunda. Peki şimdi Ahmet ve Deniz. Şimdi Ahmet 14 sayısını söylediğine göre kendisi 14 puan kazandı. Peki rakibi 14'ün pozitif çarpanları kadar puan kazanacak. Peki 14'ün çarpanlarını bulalım. 1 çarpı 14, 2 çarpı 7. Kendisi hariç olduğuna göre peki Deniz kaç puan alacak? 7, 9, bir daha Deniz 10 puan aldı. Peki. Şimdi Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır diye soruyor bize. Peki seçenekleri tek tek denemek zorundayız. Peki Deniz 18 sayısını söylemiş olsa kendisi 18 puan kazanmış olacak. Peki 18'in çarpanlarını Ahmet kazanacağına göre 18'in çarpanlarına bakalım. 1 çarpı 18, 2 çarpı 9, 3 çarpı 6. Peki 18'i kazanamayacağına göre, alamayacağımıza göre 9, 15, 18, 20, 21 puan da Ahmet'e yazdırmış olduk. Kaç puan oldu Ahmet'in? 35 puan olmuş oldu. Deniz'in 28 puan olmuş oldu. Oyunu kim kazandı? Ahmet kazandı. Ama benden ne istiyordu? Deniz'in oyunu kazanmasını istiyor. Demek ki cevabımız 18 değil. Peki.
B'yi deneyelim şimdi de. 20 sayısını söylerse, 20 sayısını söylerse Deniz 1 çarpı 20, 2 çarpı 10, 4 çarpı 5. 20'yi almayacağımıza göre 10, 15, 19, 21, 22 puan rakibine yazmış oldu. Kendisine de 20 puan yazmış oldu. Topladığımızda burada 36 puan Ahmet almış olur. 30 puan Deniz almış olur. Oyunu kim kazandı? Yine Ahmet kazandı. Ama oyunun Deniz'in kazanmasını istiyor. 25'i deneyelim. 25'in çarpanları, Deniz kendisine 25 puan yazdırdı. Bakalım Ahmet kaç puan alacak? 1 çarpı 25, 5 çarpı 5. 25 alamayacağına göre, zaten 5'ten de 2 tane var, bir tanesini yazacağımıza göre Ahmet'e de 6 puan kalmış olacak. Ahmet burada 20 puan aldı. Deniz burada 35 puan aldı. Oyunu kim kazandı? Deniz. Biz kimi istiyorduk? Deniz aşağıdaki sayılardan hangisini söylerse oyunu kazanır diyor. Demek ki Deniz 25 sayısını söylemiş. Sıradaki sorumuzda devam edelim. Şimdi burada bize bilgi vermiş. Yine bir bilgi. Yarıçapın uzunluğu R olan bir çemberin çevresi 2 çarpı pi çarpı R. Zaten bunu daha önceki dönemlerden de biliyoruz. Mehmet bisiklet almak için bisikletçiye gidiyor. Ve tekerlerin merkezlerinin yere olan uzaklıkları 30 santim ve 40 santim olan iki farklı bisikleti beğeniyor. Yani şu merkezinin yere olan uzaklığı dediği şey aslında şu tekerin çevresinin, tekerin yarıçapından bahsediyor. Bu tekerin yarıçapından bahsediyor. Bu iki bisikleti aynı mesafede sürerek deneyen Mehmet iki bisikletin de tekerlerinin tam tur atarak mesafeyi tamamladığını görüyor. Tamam. İkisi de aynı mesafede, ikisi de tam tur atacak. Yani tekerlekler yarım kalmayacak. Buna göre Mehmet'in bisikletleri denediği mesafe en az kaç metredir? Peki Mehmet'in bisikletlerin denediği mesafeyi sorduğuna göre öncelikle bir tekerleğin bir turunun ne kadar olduğunu bulmamız gerekiyor. Peki bir turu dediği şey de zaten bu tekerleğin çevresinden bahsediyor. Peki bu bisikletin tekerleğinin çevresi 2 çarpı pi'yi bize burada vermiş. 2 çarpı 3 çarpı 40. 2 kere 3 6, 6 ile de 40'ı çarparsak 240. Yani bu bisikletin tekerleğinin çevresi 240 santimetre. Bu bisikletin tekerleğinin çevresini bulalım. 2 çarpı 3 çarpı 30. 2 kere 3 6, 6 ile 30 çarparsak bu tekerleğin çevresi de 180 santim.
Şimdi daha sonra bize ne soruyordu? Bisikletin alacağı toplam mesafeyi soruyor. Bu 240 santimetre bir turu. Bunun bir turu 140, 180 santimetre. O zaman ne yapmamız gerekiyor? İkisinin birleştiği, başladığı yerden daha sonraki bittiği yere kadar birleştiği noktayı bulmamız gerekiyor. Yani ekoklarını almamız gerekiyor. 180 ile 240'ın ekokunu alacağız. Direkt 10'la başlayabiliriz. 10'a bölsem 18, 10'a bölsem 24, 2'ye bölsem 9, 2'ye bölsem 12, 2'ye bölsem 9, 6, 2'ye bölsem 9, 3, 3'e bölsek 1, 3, 1, 3'e bölsek 1. Çarptığımızda 2 ile 20'yi çarp, 2 ile 10'u çarpsam 20, 40, 80, 240, 720 santimetre olduğunu görüyoruz. Yani tekerleklerin ikisinin de alacağı toplam mesafe 720 santimetre olarak bulunur. Bir sonraki sorumuz klasik MEB'in yayınlamış olduğu sorulardan bir tanesi. Bir çiftçi yaptırdığı toprak analizi sonucunda tarlasının ihtiyacı olan azot miktarını belirliyor. Bu ihtiyacı karşılamak için torbalar halinde satılan A ve B marka gübrelerinden birini tercih edecektir diyor. Tamam. 50 kilogrammış ve bunun %20'si azotmuş. 50 kilogrammış, %44'ü azotmuş. Çiftçi hangi markayı tercih ederse etsin aldığı gübrenin tamamını kullandığında ihtiyacı olan azot miktarının tam karşılandığını görüyor. Demek ki bu markayı da kullansa, bu markayı da kullansa aynı azot miktarını karşılayacak. Peki öncelikle A gübresinin de ne kadar azot var? B gübresinde ne kadar azot var? Önce bunu bulalım. Peki 50 kilogramın %20'si azotmuş. Peki 50 çarpı 20 bölü 100 dersek bu sıfır, bu sıfırı da bunu götürse demek ki A gübresinde 50 kilogramın 10 kilogramı azot. Peki B gübresine bakalım. 50 çarpı 44 bölü 100 dersek sadeleştirdik. 2 kaldı, sadeleştirdik. Burada da 22 kilogram azot mevcut. Peki şunu söylemişti bize. Bunu da kullansam, bunu da kullansam aynı azotu karşılayacak. Peki bu azot miktarı ne kadar? Demek ki bu ikisinin ekokunu bir almamız gerekiyor. 10 ile 22'nin ekokunu alırsak 2'ye bölsek 5, 2'ye bölsek 11, 5'e bölsek 1, 11, 11'e bölsek 1. İlk kere 5, 10, 10 ile da 11'i çarparsak 110 kilogram azota ihtiyacımız var. Yani ben 110 kilogram azot kullanacağım.
Tam karşı daha az ödeme yapacak şekilde bir tercihte bulunan çiftçi aldığı gübre için 1000 TL'den daha az ödüyormuş. Peki şimdi ben A gübresinden alsam kaç çuval gübre alırım diye bakıyorum. Bir kere 110 kilogram azota ihtiyacım var. Peki A gübresinde 10 kilogram azot vardı. 110 bölü 10'dan ben burada 11 çuval bu gübreden almam gerekiyor. Peki buraya bakalım. 110 bölü 22'den buradan da 5 çuval B gübresi almam gerekiyor. Peki bu gübrenin çuvalı 70 liraydı. Peki 11 çuval alırsam 11 çarpı 70'ten 770 TL A gübresi için ödeme yaparız. Peki B gübresi için 5 çuval almam gerekiyordu. 5 çarpı çuvalı da 160 lira. O da eşittir. Buradan da 800 lira ödeme yaparız. Buna göre çiftçi bunlardan bir tanesini aldı. Diğer markayı tercih etseydi kaç TL fazla ödeme yapardı diye soruyor. Demek ki bunu tercih etmiş. Bunu tercih etseydi kaç TL fazla ödeme yapacaktı? 800'den 770'i çıkartırsak 30 TL'lik bir ödeme yapmamız gerekiyor. Şimdi sıradaki soruyla devam edelim. Şimdi sıradaki soruda aşağıda bir AB yolu verilmiş ve bu yolun uzunluğunun 360 santim ile 400 santim arasında olduğu söyleniyor bize. Ben bu yolu iki şekilde dizmişim. Bir kenarı 5 santim olan karelerle tam dizmişim. Bir de bir kenarı 7 santim olan karelerle tam dizmişim. Peki bu AB yolu demek ki 5 santimle ve 7 santimlik karelerle dizildiğine göre demek ki 5 ve 7'nin bir kere bir ortak katı olmak zorunda. O zaman 5 ile 7'nin ekokunu alacağız. Peki 5 ile 7 aralarında asal olduğuna göre zaten neydi aralarında asal olan sayıların ekokları? Sayıların çarpımlarına eşit. O zaman demek ki burası 35 santimetre. Şimdi bu AB yolunun uzunluğu 35 santimetrenin bir katı olmak zorunda. Yalnız bize ne demişti? 360 santim ile 400 santim arasında. Demek ki ben 35'in katını alacağım. 35'in 11 katını alırsak bu 385 santimetre yapıyor. Bu da zaten 360 ile 400 santim arasına düşüyor. Peki demek ki ben şimdi AB yolumu buldum. 385 santimetreymiş. Peki diyor ki buna göre aşağıdaki karelerden hangisi yeteri kadar kullanılıp yukarıdaki gibi yerleştirildiğinde doğru parçasında boşluk ve taşma olmaz? Yani aslında benden istediği şey Aşağıdakilerden hangisi 385'e tam bölünür diye soruyor. Yani 25 385'in bir tam katı değildir. 55 385'in bir tam katı mıdır? 385'i 55'e bölersek 7 kere vardır. Yani 385 55'e tam bölünür. O zaman cevabımız 55 santimlik kenar olan kare olacak. Sıradaki sorumuz. Yukarıdaki kare prizma şeklindeki koliler herhangi bir yüzeyi üzerinde üst üste konularak hiç boşluk kalmadan yüksekliği 3 metreden az olan bir soğuk hava deposunda tavana kadar yerleştirilecek. Yani ben bunu üst üste koyduğumda da, dik bir şekilde üst üste koyduğumda da, yatık bir şekilde üst üste koyduğumda da aynı odanın hem tavanına kadar doldurmasını istiyor. Yani aslında ben de yine istediği şey bu ikisinin ekokunu almam. Peki bu ikisinin ekokunu alırsak 30 ile 80'in ekokunu alırsak 10'a bölsem 3, 8, 2'ye bölsem 3, 4, 2'ye bölsem 3, 2, 2'ye bölsem 3, 1, 3'e bölsek 1. 10 kere 2, 20, 20 ile 2'yi çarparsam 40, 40 ile 2'yi çarparsam 80, 80 ile 3'ü çarparsam 240 santimetre. Yani benim tavanım 240'ın bir katı olacak. Yalnız burada bir şey söylemiş. 3 metreden az. Zaten 240 santimetre de 3 metreden az. Zaten 240'ın bir katında alsak 3 metreye geçeceğine göre demek ki benim tavanımın yerden yüksekliği 240 santimetreymiş. Şimdi diyor ki bu işlem aşağıdaki kare prizma şeklindeki kolilerden hangisiyle de yapılabilir? Aslında benden istediği şey aşağıdaki verilen şekillerden hangisi 240'a tam bölünür diye soruyor. 90 240'a bölünmez. 120 240'a bölünür. 60 da 240'a bölünür. Demek ki ben bunun yerine şu şekli de kullansam aynı şekilde tavana kadar değmiş olacak. O yüzden cevabımız B olacak. Sıradaki soruyla devam edelim. Bir toplantı salonuna genişliği 60 santim olan koltuklar bir doğru boyunca aralarında 25 santim boşluk olacak şekilde yerleştirilmiştir. Yani 60 santim koltuğun genişliği arada 25 santim olacak şekilde 60, 25, 60, 25 şekilde yerleştirilmiştir.
İlk koltuk ile duvar arasında boşluk yok ama son koltukla duvar arasında da 25 santim boşluk kalmış. Peki bu salona daha fazla koltuk yerleştirmek için koltuklar bir doğru boyunca aralarında 15 santim boşluk bulunacak şekilde yeniden düzenlenmiştir. Yani önce 60 santim zaten koltuğun boyu, bu değişmiyor. Şurada 25 santim vardı, şimdi 15 santim. 60 15 60 15 şeklinde düzenlenmiş. Bu düzenleme ilk koltuk ile duvar arasında yine boşluk yok. Son koltuk ile duvar arasında da 15 santim boşluk kalmış. Bu durumda salondaki bir sıraya aynı koltuklardan en az kaç tane daha yerleştirilmiştir diye soruyor. Demek ki şimdi önce ben 60 25 yerleştirmiştim. Yani ben 85 santimetrelik alana bir tane koltuk yerleştiriyordum daha önceden. Bir sonraki durumda da şimdi şurada bir koltuğumuz var 60 santimetre. Sonra arada bu sefer 15 santim boşluk bırakacağız. Yani 75 santimetrede bir koltuk yerleştireceğiz. O zaman öncelikle ben odanın ne kadar genişliğinde olduğunu bulmam gerekiyor. O da nedir? 75 ile 85'in ekokunu bulmamız gerekiyor. 75 ile 85'in ekokunu bulursak 5'e bölsem 15, 5'e bölsem 17, 15'e bölsem 1, 17'ye bölsem 1. Demek ki bu 75 ile 85'in ekoku 5 çarpı 17 çarpı 15 çarpı 17 santimetre. Yani bu çarpmayalım, buradan devam edebiliriz. Odanın genişliği buymuş. Yani ekokumuz bu. Şimdi benden istiyor ki 85 santime bir koltuk yerleştirdiğimde kaç tane koltuk yerleştiririm? Yapmam gereken şu ekoku 85'e bölmek. Yani 5 çarpı 15 çarpı 17 bölü 85. Zaten 5 ile 17'nin çarpımı 85'ti. O zaman demek ki ilk başta ben 15 koltuk yerleştiriyormuşum. Daha sonra kaç koltuk yerleştiririm? 5 çarpı 15 çarpı 17 bölü 75. 5 ile 15'in çarpımı 75'ti. Buradan da 17 koltuk geldi. Önce 15 koltuk yerleştirdik. Şimdi 17 koltuk yerleştirdik. Bize en az kaç tane daha yerleştirilmiştir diye soruyor. Yani aradaki farkı istiyor bizden. 17 eksi 15 o da eşittir 2 koltuk daha fazla yerleştirilmiştir. O yüzden cevabımız Bursa. Sıradaki soruyla devam edelim.
Sıradaki sorumuz, belediye görevlileri kaldırımlardaki dikdörtgenler prizması şeklindeki taşların arasına görme engellilere yön belirlemede kolaylık sağlayacak üst yüzeyi kabartmalı kare prizma şeklindeki sarı renkli taşlar yerleştirilmiştir. Uzunluğu 30 metreden az olan düz bir kaldırıma bu taşlar görseldeki gibi bölünmeden, üst üste gelmeden ve aralarında boşluk kalmayacak şekilde yerleştirilmiştir. Bu kaldırıma yerleştirilen üst yüzeyi kabartmalı kare şeklindeki prizma, kare prizma şeklindeki sarı taşların sayısı en çok kaçtır diye soruyor. Şimdi bir kere öncelikle yolumuzun bir uzunluğunu bulmamız gerekiyor. Peki sarı taşların uzunluğu 40 santim. Normal dikdörtgen şeklindeki taşların uzunluğu da 70 santim. Demek ki benim kaldırımımın uzunluğu 70 santimle 40 santimin en küçük ortak katı olmak zorunda. Peki 70 ile 40'ın ekokunu alırsam 10'a bölsem 7, 4, 4'e bölsem 1, 7'ye bölsem 1. Demek ki benim kaldırımın uzunluğu 280 santimetre olmalı. Yalnız bize bir şey söylemiş burada. 30 metreden az. Peki 30 metre dediğimiz şey nedir? 3000 santimetre. Çünkü neden? Bu santimetre, burası da zaten santimetre. İkisi iki birimle aynı olması gerekiyor. Şimdi 280'in katlarını alacağız. Nereye kadar? 3000 santimetreden az olmasını istiyoruz. Peki 280'in 10 katını alsak bu da 2800 santimetre yapar ki bu da 3000'den azdır. Bir daha eklersek zaten 280, o da 3000 geçtiği için olmaz. Demek ki benim yolumun uzunluğu 2800 santimetreymiş. Bana ne istiyordu? Sarı taşlardan kaç tane kullanmışımdır diye istiyordu. Yapmamız gereken şey 2800'ü 40'a bölmek. Cevabımız 70 olarak bulur. Şimdi sıradaki soruyla devam edelim. Merdivenlerin basamaklarının yüksekliği belirli standartlara göre yapılmaktadır. Bu standartlara göre basamak yüksekliği 18 santimetreden fazla olmamalıdır. Aşağıda bu standartlara göre zeminden birinci duvarın üstüne ve birinci duvarın üstünden ikinci duvarın üstüne doğru yapılacak eş basamaklardan oluşan merdiven modellenmiştir. Modeldeki merdivenlerin basamaklarının yüksekliği santimetre cinsinden tam sayı olduğuna göre bu merdivenlerden en az kaç basamak merdiven en az kaç basamaktan oluşmuştur diye soruyor. Şimdi diyor ki benden şuraya bir merdiven yapmamı istiyor. Daha sonra bir şuraya merdiven yapmamı istiyor. Yani Ve buradaki merdivenlerin basamaklarının yükseklikleri de eşit olmasını istiyor. Şimdi herkes önce şuna bakıyor. 210 ile 300 görüyor. 210 ile 300'ün EBOB'unu bulmaya çalışıyor. Ama benim merdivenimin bir tanesi şurada, diğeri de burada. Demek ki ben ikinci merdiveni şuraya yapmam gerekiyor. Peki burasının uzunluğu 300 santim. Tamamıyla 210 santim burasıydı. Demek ki ben 90 santimetreye basamak yapacağım. Yani birinci basamağım 210 santime, ikinci basamağım 90 santim. Peki merdivenlerin basamak genişlikleri de birbirlerine eşit olacak. Demek ki bir EBOB'larını bulalım bunları. 90 ile 210'un EBOB'unu bulursak, direkt 10'la başlayacağım yine. 10'a bölsem 9, 10'a bölsem 21 ortak. 3'e bölsem 3, 3'e bölsem 7 ortak, 3'e bölsek 1, 7'ye bölsek 1, başka da ortak yok. Demek ki bu 90 ile 210'un en büyük ortak bölenleri 30. Yalnız burada dikkat etmemiz gereken bir şey var. Şimdi 30 bulduk ya, o zaman merdivenlerin yükseklikleri 30'ar santim olması gerekiyor. Yalnız soruda diyor ki bu basamaklar 18 santimden fazla olmayacak. 18 santime geçemez. Ama 30 geçti. Demek ki biz 30'un çarpanlarını bulalım. 30'un çarpanlarını bulduğumuzda 1 çarpı 30, 2 çarpı 15, 3 çarpı 10, 5 çarpı 6. Peki benden ne istiyordu? En az istediğine göre merdivenin yüksekliğini olabildiğince en yüksek almamız gerekiyor. O da 30'dan sonraki en büyük böleni kaçtır? 15. Demek ki benim basamaklarımın yüksekliği 15 santim olmalı. O zaman 210 santime kaç tane basamak düşer? 210 bölü 15'ten 16 basamak buraya. 90 bölü, pardon burası 14 basamak. 90 bölü 15'ten 6 basamak da buraya. Yani toplam kaç basamak diye soruyor bize. 14 artı 6'dan 20 basamak olur. Çarpanlar katlar konusuyla alakalı sorular bu kadar.